Çocukluğunuzda annenizi evde hep depresif, keyifsiz, mutsuz gördüyseniz ve onun daha fazla üzülmemesi için hep iyi bir evlat olmaya çalıştıysanız ya da çok kuralcı ve sizi sürekli eleştiren babanızın onayını almak için sürekli ders çalışarak hep iyi bir öğrenci olduysanız, kendi mutluluğunu önemsemeyen, görev odaklı biri olarak yaşamaya alışırsınız. Dışarıdan bakıldığında başarılı ve çevresi tarafından onaylanan biri olarak görülebilirsiniz. Ve görünüşte hayatınızda memnun olmamanız için hiçbir neden yoktur ama kendinizi hep bir eksiklik ve yetersizlik duygusu içinde bulursunuz. Eğer böyle bir hayatınız varsa, sorumluluklarınızı aksatmadan yavaş yavaş kendinize keyif alacağınız alanlar yaratmaya çalışın. Sadece kendiniz için bir şeyler yapın. Mutlaka bir hobiniz olsun. Resim yapın, müzik ya da dansla uğraşın. Uzun yıllar içinde oturmuş olan alışkanlıklarınız hemen değişmeyecektir. Ama zamanla kendinize fırsat vermeye başladığınızı göreceksiniz. Başlangıçta size bencilce gibi görünse de, hatta içinizde bunu hak etmediğiniz duygusu olsa bile sizin de mutlu olmaya hakkınız var.